Joker makyajlı örümcek bulundu. Yeni bulunan bir örümcek türünün sırtında çarpıcı bir şekilde beyaz kırmızı desen bulunuyor. Bu desen Batman'in ezeli rakibi Joker'in yüz makyajına benziyor. Bu benzerlik öyle şaşırtıcı ki örümceği keşfeden bilim insanları 2019 yılında Joker filminin baş karakterini oynayan Joaquin Phoenix'in ismini örümceğe verdiler. İlginç bir ironi de örümceğin cins ismi olan Loureedia ise punk rock yıldızı Lou Reed'den alıyor. Lou Reed hiç gülmemesi ve her zaman siyah giyinmesiyle meşhur biri. İran'da keşfedilen bu yeni türe bilim insanları Loureedia Phoenixi ismini verdiler. Bu örümcek aynı zamanda Akdeniz bölgesi dışında keşfedilen ilk Loureedia cins örümcek oldu. 4 türü bulunan bu cins ilk olarak 2018 yılında keşfedilmişti. Joker'in korkutucu makyajı olan kırmızı dudak boyası üstüne tezat yaratan beyaz makyajı gibi Loureedia Phoenixi örümceğinin erkeğinin sırtında da beyaz içerisinde tezat yaratan canlı bir kırmızı leke bulunuyor. Örümceğin boyu sadece 8 milimetre boyunda olduğu için onu net bir şekilde görebilmek için büyüteçle incelenmesi gerekiyor. Loureedia örümceklerinin keşfi aşırı zor. Çünkü her sene haftada sadece 3 hafta boyunca yer üstünde oluyorlar. Taksonomist Ali Reza Zamani ve İranlı arkeologlar bulunan bu örümceğin hayatının çok büyük bir kısmını yer altındaki yuvasında geçirdiğini belirtiyorlar. Ali Reza Zamani, erkek örümcekler genellikle Ekim ayının sonundan Kasım ayının ortasına kadar dişileri avlanmak amacıyla yuvalarını bırakıp yeryüzüne çıkıyorlar. Yavru örümcekler de annelerinin yuvalarından ayrılmasından dolayı yüzeye çıkıyorlar diye ekliyor. Araştırmacılar şimdiye kadar yalnız erkek Loureedia Phoenixi örümceğini keşfedebildiklerini belirtti. Dişi Loureedia Phoenixi örümceğini bulunan erkek örümceklerin çevresinde arayışlar devam ediyor. Ali Reza Zamani şöyle ekliyor. Yeterli zamanınız ve sabrınız varsa gezgin bir erkeği izlemek zevkli olabilir. Dişileri bulmanın yolunu erkek örümcekten daha iyi bilen olamaz. O herkesten iyi bilir. Bu yöntemle çiftleşme davranışlarını gözlemleme ve fotoğraflama şansınız olabilir. Loureedia cinsinden hiçbir türü için henüz çiftleşme davranışları belgelenmedi.